Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm iki. Bakalım bizi ne hikayeler bekliyor, neler bekliyor. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim şimdiden. Dediğim gibi beş yüz abonede çekilişimiz var. Ne kadar çok etkileşim alırsak çekilişimiz o kadar çabuk kısa sürede olur. Haydi bakalım bir oyunumuza geçelim.
Oha. Ateş seslerini duydum ama... Ne olmuş?
Ateş böcekleri. Acele etmezsek aynı şey bize de olacak.
Uzman sensin. Yolu göster gidelim.
Yolu gösterelim sana da yolu ben de bilmiyorum ki. Nereden gideceğiz? Gel bakalım. Buradan mı?
Dikkat! Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölüm. Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli faaliyeti derhal bildirin.
Bir anons geçti. Şüpheli faaliyeti bildirin diyor. Kapıyı nasıl açacağız peki? Veya buradan nasıl çıkacağız?
Dikkat! Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölümdür. Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli faaliyeti derhal bildirin.
Nasıl çıkacağız buradan ya? Kapı burada da bu kapıyı nasıl açacağız? Anahtar mı bulmamız lazım? Hiç İpucu, destek bir şey yok mu? Veya buradan da bir yer mi gidiyor? Bakalım. Evet.
Bu taraftan.
Dikkat! Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölümdür.
Anonsumuzu hala çekiyorlar anonsu.
Riske atmayın ve her türlü şüpheli faaliyeti
Oyalanma.
Geliyorum.
derhal bildirin.
Geliyor mu? Şöyle yolumuz gidiyor bakalım mı? Yukarı mı çıkacağız direkt gideceğiz?
Nereye gidiyoruz?
Yukarı.
Hı.
Oradan kuzey tüneline geçeceğiz.
Oraya nasıl çıkacağız ki?
Ben halledeceğim.
Yukarı çıkacakmışız. Nasıl çıkacağız? Bakalım bir. Etrafımızda bir şeyler var mı? Merdiven gibi. Hı. Çöp konteyneri var.
Konteyneri dayadık buraya. Çöp konteynerini. Buradan da buraya zıplayacağız. Evet. Gel. Tamam. Kız da çıktı. Bu kapılar kilitli. Şu koridorumuzdan gideceğiz.
Tüneli kullanarak mal mı sokuyorsun?
Aynen.
Yasa dışı şeyler mi?
Ara sıra.
Peki çocuk taşıdın mı hiç?
Hayır, ilk seferim.
Çocuk taşımadık hiç ya.
Marlene'le ilişkiniz ne alemde?
Bilmem ki, arkadaşım diyebiliriz.
Demek arkadaşını. Ateş böceklerinin lideriyle arkadaşsın yani. Kaç yaşındasın ki sen?
Annemi tanıyordu. Ve bir de bana göz kulak oluyordu. Bu arada on dört yaşındayım ve yaşım seni alakadar etmez.
Kız çok asabi ya.
Annem baban nerede?
Anne baba mı kaldı ya? Onlar öleli çok oldu.
Hmm. Sen de okulda kalmak yerine kaçıp ateş böceklerine katılmaya karar verdin he?
Bak, laf almaya çalışıyorsun ama beni taşıma sebebini söylemeyeceğim.
İşimin en iyi yanı ne biliyor musun? Detay bilmem gerekmiyor. Açıkçası beni zerre ilgilendirmiyorsun.
E harika.
Güzel. Geldik.
Ne yapıyorsun?
Kestiriyorum.
İyi de ben ne yapacağım peki?
Sen de bir şeylerle oyalanırsın.
Saatin kırılmış.
Ha. Evet. Ha. Ha. Ha.
Uyurken sayıklıyorsun. Kabusları hiç sevmem.
Evet, ben de.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani. Baksana ne kadar karanlık. Buradan kötü olamaz. Değil mi?
Ateş böceklerinin seninle ne işi var?
Selam. Kusura bakmayın uzun sürdü. Her yer asker kaynıyor.
Marlene nasıl?
İyileşecek. Malı gördüm. Bayağı bir sağlam. Hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman.
Takip edeceğiz. Bakalım takip edelim. Bu ışığımızı yakalım. Nereye gideceğiz? Konuşalım.
Onların taşıma işlerini yapmamız tuhaf değil mi?
Marlene kendi halledecekti. Başka birilerini düşündüklerini hiç sanmıyorum. Adamlarını kaybedince mecbur bizi seçti.
Ödememizi yapacak biri olduğu sürece sorun yok.
Yaparlar, merak etme.
Vallahi bizim ödemeyi yapsınlar bak. Binin. Bindiniz mi? Nasıl çalışacak bu? Jeneratör mü çalıştıracağız? Ne yapacağız? Okey, jeneratörü çalıştırdık.
Teslimatta bizi kim karşılayacak?
Ateş böceklerinden bir ekip başka bir şehirden gelecekmiş. Kıza çok önem veriyorlar. Senin olayın ne?
Kız niye bu kadar önemli acaba?
Önemli birinin kızı falan mısın yoksa?
Onun gibi bir şey. Daha ne kadar gideceğiz böyle?
Daha çok.
Her şey plana uygun giderse seni birkaç saate götürmüş oluruz. Ellie, harekete geçince bizi takip et ve yanımızda kal.
Tamam. Anlaştık.
Her taraf tünel. Değişik değişik yerler.
Durun, İleride devriye var.
Askerler var ileride.
Tamam. Devam edelim hadi. Hadi evlat. Dikkatli gel.
Kız çok önemliymiş. Niye acaba? <clears throat> Yağmurumuz da yağıyor vallahi şarıl şarıl. Yürü kız, nereye gidiyoruz? Neye bakıyorsun?
Bu taraf.
Ah, ah.
Allah korktum amına koyayım.
Sakın sert bir hareket yapmayın.
Vallahi korktum.
Yürüyün.
Dönün, çökün yere. Sen tarama yap, ben arıyorum.
Tamamdır. Ellerinizi kaldırın.
Ben on ikinci bölgeden Ramirez. Üç başıboş için araç lazım. Anlaşıldı.
Bizi bırakırsan bir şeyler ayarlayabiliriz.
Kes sesini. Bıktım usandım artık.
Hı hı.
Varış süresine.
Hayır, hayır.
Birkaç dakika.
Aman be.
Ne yap?
Onları zapt edeceğiz falan sanıyordum ya.
Ne yaptım kız ya?
Ah siktir. Baksana.
Kız zombi galiba.
Şaka yapıyorsun.
Pozitif.
Marlene bizi sattı mı? Neden hastalıklı bir kızı taşıyoruz ki?
Hasta değilim.
Hadi ya. Bu ne peki?
Açıklayabilirim.
Bence hemen açıkla.
Şuna baksana.
Nasıl ısırıldın umurumda değil.
Bu üç hafta önce oldu.
Hayır, herkes iki günde dönüşür. O yüzden yalan söyleme.
Bu üç haftalık. Yemin ederim. Sizi neden satsın ki?
Çok saçma. Sıçtı. Tess. Koş. Koşun!
Kalk, hadi yürü!
Koş koş.
Ölen iki asker var. Tekrar Gel hadi, çabuk ol. Bölgede iki zayiat var. Acil destek gerekiyor. Siper al. Dinle Ellie. Ben işaret verince koşuyoruz.
İşaret. Koşuyoruz. Tamam.
Şimdi koş.
Nereye koşuyoruz?
Işıklardan uzak durun. Ellie, bir daha koşacağız. Hazır mısın?
Tamam. Olur.
Her yerdeler.
Onlar gelene kadar ben yolu buldum ki.
Geride durun.
Hiçbir şey göremiyoruz. Buradan geçtiklerine emin miyiz?
Başka emir gelmediği sürece aramaya devam.
Dikkat edin sizi görmesinler.
Tamam.
Hadi evlat. Joel'u takip et.
Bu üstümüzde ya. Taş da yok. Yavaş yavaş şöyle gitsek. Buradan bir yol daha var ama ne tarafa gideceğiz bilmiyorum ki.
Ne görüyorsun?
Oraya kadar. Ön taraf ne durumda?
Şu an sıfır.
Buraya kadar geldik.
İleriden ses geliyor.
Belli ki şu ateş böcekleri misilleme yapıyor.
Yakında köklerini kazıyacağım.
Saklan saklan. Burada kapı var mı? Açılıyor mu kapı? Açılmıyor. Ne tarafa gideceğiz?
Bekle.
Siktir eğilim.
Hadi, hadi.
Sikerler, takırdayanlara yem olsunlar.
Tamam git hadi git. Kimse görmeden. Kız nerede? Geliyor da kız da geliyor.
Buradan geçebiliriz. Hadi buradan.
Tamam hadi. Hadi Ellie. E, tamam. Hadi gel Joel.
Geldim, geldim.
Resmen her yerdeler. Onları nasıl geçebiliriz ki?
Bizi bilmiyorlar. Yandan dolanalım.
Durum nedir?
Çok fazlalar Tess.
Abi ya.
Harbiden fazlalar adamlar.
Nasıl siktir ya? Resmen dibimizdeler.
Gelme buraya, gelme buraya.
Dikkatlerini dağıtsana. Işık görüyorum.
Buraya gelirse yatıracağım onu, yapacak bir şey yok.
Yürü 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 yürü. Yatırdım onu, yürü. Dur lan, kız bizi ittiriyor ya. Gelirse mecbur bunu da yatıracağız. Sus sus. Yürüyün yürüyün. Nereden gidiyoruz ya?
Burada, hadi. Tess, hangi taraftan gidiyoruz?
Ah, çok farklı duruyor.
Bekle. Bakalım nereye çıkıyor.
Bir yere çıktık ama.
Doğru yoldayız. Yakında dur.
En azından ıslanmıyoruz.
Charlie birimi rapor ver.
Ah, siktir. Askerler var.
Hedef hala kayıp komutanım.
Takibi bırakıp on birinci bölgeye rapor verin.
Duvardan git.
Bence bizi görmediler.
Takibi bırakacaklar galiba, onu duydum.
Anlaşıldı. Herkes araçlara.
Bayağı bir yaklaştık ama. Bakalım. Galiba onlar geri döndüler. Bir şeyler dediler. Yürüyün yürüyün.
Tamam.
Al geldik buraya, buradan nasıl çıkacağız?
Güvende miyiz?
Hayır. Hala civardalar. Biraz soluklanabiliriz. Joel, iş görecek bir şey var mı baksana.
Emredersin patron.
Boş bir şey yok. Siz de bakın, siz de. Tek biz mi bakacağız, Allah Allah. Vallahi başka bir şey yok.
Tess, buradaki borudan gidelim. Bence buradan gidebiliriz.
Yakınımızda duralım.
Logar suyun içinde gidiyoruz.
Hey, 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 bekle bekle. Yok artık.
Toplanın. Geri çağırdılar. Duvara dönüyoruz.
Hadi.
Askerler geri dönüyor anladığım kadarıyla. Çağırmışlar.
Tamam, gittiler.
Ha, tamam. Ellie, plan neydi? Diyelim ki seni ateş böceklerine götürdük. Peki sonra?
Marlene dediğine göre küçük bir karantina bölgeleri varmış. Doktorlar ilaç bulmaya çalışıyorlarmış.
Evet, bunu çok duyduk ha Tess?
Bir de başıma gelen bu şey aşıyı bulmalarını sağlayacak.
Ha, tabii.
Marlene dedi.
Tabii, kesin öyledir.
Ya siktir git lan oradan, ben mi istedim?
Ben istemedim Tess. Burada ne bok yiyoruz biz?
Ya doğruysa?
Şaka mı?
Ya doğruysa Joel? Yani buraya kadar geldik. Bitirelim gitsin.
O şeyleri hatırlatmam mı gerekiyor?
Pekala. Bu taraftan. Merkezden geçersek gün doğumuna kongre binasında oluruz.
Hadi bakalım.
Hadi nereden geçiyorsak geçelim artık. Bu durum bizi sıkmaya başladı. Hadi koşun koşun koş koş.